Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün sizinle uzun bir aradan sonra yeniden beraberiz. Biliyorsunuz aslında bunu YouTube'da paylaştım. Kameramı maalesef ki maalesef İstanbul'da unuttum, geldim. E ondan dolayı video çekemedim ama kameramıza kavuştuk ve bugün artık tekrar video çekmeye başlıyoruz. Çok fazla istediğiniz, çok fazla merakla beklenen bir telefonun Xiaomi Mi Note on Lite'ın arkadaşlar hep beraber ne yapacağız? Detaylı olarak incelemesini yapacağız. Telefonun bize artılarını ve eksilerini sizlerle objektif bir şekilde paylaşacağız arkadaşlar. Şimdi bu telefonu soran çok fazla insan var. Çünkü telefonun fiyatı aslında birçok insanın alalım mı almayalım mı diyeceği seviyede. Bugün telefonun fiyatını üç bin beş yüz altmış T L seviyelerinde görüyoruz ama farklı renklere göre biraz fiyatının arttığını görebiliyoruz. Mesela beyaz rengin fiyatının daha pahalı olduğunu görüyoruz enteresan bir şekilde. Gerçi arabada da böyle, yani beyaz renkli araba eskiden hiç e, sevilmezdi, istenmezdi. Ama bugün beyaz renkli bir araba almak istediğinizde biraz daha beklemek zorunda, hatta belki biraz daha üstüne para vermek zorunda bile kalabiliyorsunuz. Beyaz renkli telefonlar son dönemde tekrar yeniden tutulmaya başladı. Bundan yıllar evvel Galaxy Note iki civarlarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. O dönem inanılmazdı beyaz telefonlar falan filan. Bugün yeniden beyaz telefonların böyle popüler olmaya başladığını görüyoruz. Şimdi şöyle söyleyelim, bu tarafını bırakalım isterseniz biz telefonumuza bakalım. Telefonla ilgili çok fazla soru aldım. Yani abi telefonun performansı nasıl, kamera performansı nasıl diyeceksiniz. Bu incelemenin hemen sonrasında bu telefonun kamera performansını da sizlerle paylaşacağım. Yani dediğim gibi kamerasıyla ilgili bir şeyleri anlatıp da incelemeyi çok çok daha fazla uzun hale getirmek istemiyorum. O yüzden telefonun kamerasını ayrı bir şekilde incelemek istiyorum. Şöyle söyleyelim, bu telefonu kullandığım süre zarfı içinde hakikaten oldukça memnun kaldım. Fakat şöyle bir problemle karşı karşıyayım. İki tane problemim var arkadaşlar bu telefonla ilgili, bunu söyleyeyim. Şimdi geçtiğimiz günlerde ben telefonu kullanırken bunu da yan tarafa mutlaka getirelim. E, telefonu kullanırken telefonla ilgili şöyle bir problem yaşadım. Hatta bu da geliyor şu anda gözünüzün önüne. Bug yaşadım telefonda ve telefonu ne yaparsam yapayım mesela kilitlendi ve hiçbir şekilde oradan çıkamadım. Geri gelmeye çalıştım. İşte son uygulamaları açmaya çalıştım ama maalesef ki maalesef bu problem e, karşı karşıya kaldım ve telefon hakikaten kilitlenme sorunuyla karşı karşıya kaldı. Yani normalde Xiaomi telefonlarda bunu yaşıyor musunuz? Aslında Xiaomi kullanıcılarına sormak lazım ama bu problem, e, ben bu problemi iki belki de üç kez yaşadım arkadaşlar. Bir kere de oyun oynarken yaşadım bu problemi. Hakikaten can sıkıcı bir hale getirebiliyor. Ama e, yeni güncellemelerle de bu bug'ların mutlaka düzeleceğini düşünüyorum. Telefonda bir başka problemse benim açımdan şöyle bir şey oldu. Şimdi biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde biz bu telefona gerçek kullanım pil testi yaptık ve harika, yani muhteşem, inanılmaz sonuçlara imza atan bir telefon oldu. Fakat son gelen güncellemelerden sonra ki hakikaten telefona sürekli bir güncelleme geliyor arkadaşlar. Yani bu telefonda güncelleme konusu sizin için çok önemli bir haldeyse ve güncellendiğinde kendinizi iyi hisseden bir insan konumundaysanız bu tarz telefonları almanızı öneriyorum. Fakat yeni gelen güncellemelerden sonra mesela ben pil tarafında eski performansın olmadığını en azından kendi yaptığım kullanım senaryolarımda gördüm arkadaşlar. Ben bu telefonu normalde iki gün kullanıyordum çok rahat bir şekilde ama son gelen güncellemelerden sonra biraz dediğim gibi bu sürenin azaldığını, En azından yüzde yirmi civarlarında azaldığını kendim yaptığım testlerde de gördüm. Yani her güncelleme telefonu iyi hale getirir mi getirmez mi? Bu da sizin e, takdiriniz arkadaşlar. Telefonla ilgili ben bunları yaşadım ama telefonda mükemmel bir performans var. Yani arayüz tarafında falan evet takılma yaşadım belki birkaç kez ama genel anlamda oldukça başarılı, güzel bir kullanıcı deneyimi sunan bir telefondan bahsediyoruz. Ben bu telefonu kullandığım süre zarfı içinde özellikle bir amiral gemisi telefon kullanıyormuşum gibi hissettim. Bu telefonu alan birçok insanın da kesinlikle ama kesinlikle böyle bir hissiyata kavuşacağından adım kadar eminim. Telefon ısınıyor mu derseniz telefon ısınmıyor arkadaşlar. Yani telefonun ısıyla ilgili problemi size sunmadığını rahat bir şekilde söyleyebilirim. Şu an havalar çok sıcak. Gerçekten çok sıcak arkadaşlar. Yani bu dönemde biraz telefonda oyun oynadığınızda falan filan telefonların artık eskiden mesela normal kış döneminde kırk iki derecelere kadar ısınan telefonların kırk dört kırk beş derecelere kadar ısındığını rahat bir şekilde görebiliyoruz. Çünkü dediğim gibi ısı iletim hızları yavaş yavaş düşmeye başlıyor bu noktada. Bundan dolayı dediğim gibi telefonları çok fazla eleştirmemek lazım ama ısı ile ilgili en ufak bir problem yok. Bu noktada bunu söyleyelim. Kamera ile ilgili deneyimlerimi bir sonraki videoda anlatacağım. Fakat şunu söyleyelim. Bu telefonda açıkçası ben kamera performansı böyle wow inanılmaz ya falan noktasında değil. Gece performansının bir tık daha iyi olmasını beklerdim ama dediğim gibi gece performansı da beni çok böyle tatmin etti mi? Hayır, beni çok fazla tatmin etmedi. Kötü mü? Kesinlikle değil ama hani sanki bir tık daha böyle bekliyor gibisiniz. Belki Mi Note onda bu sunulabilir. Hani bu Lite modeli belki çok da fazla şey bekliyoruz telefondan ama yani Xiaomi bize hakikaten çok daha fazlasını sunabilecek üreticilerden bir tanesi olduğu için de belki bekliyoruz. Bu beklentimiz belki bundan dolayıdır da diye düşünüyorum. Ama kamera tarafında bu altmış dört megapiksellik bu kamera sensörü hakikaten başarılı işlere imza atsa da ben böyle bir tık daha iyisini bekliyordum açıkçası. Önümüzdeki günler zaten bu telefonun kamerasını hani bence fiyat anlamında da muadil diyebileceğimiz Oppo Reno üç ile karşılaştıracağım. En azından orada kendinize daha net bir şekilde görebileceksiniz hangisinin kamerasının daha iyi olduğunu. Benim telefonla ilgili genel kullanıcı deneyimimle anlatacağım şeyler bu kadar. Çok dediğim gibi özellik anlatmayı seven bir insan değilim ama hani e, biraz adettendir falan filan bunları e, zaten birçok incelemenin de sadece özellik anlatılmaktan ibaret olduğunu görüyorum. Çünkü insanlar telefonları kullanmıyorlar. Gelen en azından e, inceleme telefonlarını kullanmıyorlar. Birçok insanın kendi Apple e, telefonlarından e, işte bunlara hat takmakta biraz böyle gocunduğunu görüyoruz arkadaşlar ama biz uzun zamandan beri telefonu kullanıyoruz. Zaten yaptığımız kamera te- performans testinde de <laughs> ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. altı nokta kırk yedi inç boyutunda bir iki bin üç yüz kırka bin seksen piksel Infinity U ekranlı bir arkadaşlar telefonla karşı karşıyayız. Şimdi şöyle söyleyelim, Snapdragon yedi yüz otuz G Yonga seti var. Bunu birçok insan e, hani yedi yüz yirmi G değil yedi yüz otuz G var ve oyuncular için özelleştirilmiş bir Yonga setinden bahsediyoruz. Tabii ki iki nokta iki gigahertz'inde çalışan Kryo dört yüz yetmiş Gold çekirdeklerinden oluşuyor. Bir de bir nokta sekiz gigahertz'inde çalışan arkadaşlar Kryo dört yüz yetmiş Silver çekirdeklerinden oluşan bir yapıyla karşı karşıyayız. Telefonda altmış dört gigabayt hafıza ve altı gigabayt da sistem belleği var. Ee, yani bu yeter mi yetmez mi çok fazla bir şey diyemeyeceğim ama birçok insan için yeterli. Zaten hafıza kartı ile beraber bu ist-, bunu isterseniz de bu depolamayı arttırma imkanına sahipsiniz.
Arka kameralardan bahsedelim biraz. Çok dediğim gibi aslında teknik detaylardan bahsetmek istemiyorum ama mutlaka bunlara söyleyelim. altmış dört megapiksel bir ana kameramız var. f bir nokta dokuz diyafram değerinde. sekiz megapiksel ultra geniş açı sensörümüz var. f iki nokta iki diyafram değerinde. iki megapiksel makro çekim özelliğine sahip bir kameramız var. Bu da f iki nokta dört diyafram değerinde. beş megapiksel f iki nokta dört diyafram değerinde. Derinlik sensörümüz var ama bu derinlik sensörlerine ait kameralar yani ne kadar doğru çalışıyor, ne kadar doğru çalışmıyor. Bunlar olsa ne olur, olmasa ne olur? Belki önümüzdeki günlerde başka bir videoyla da bundan tartışırız. O bokeh kamerasını kapatıp mesela portre fotoğraflar çekebiliriz. Bakalım nasıl bir sonuca imza atacak. En azından bu noktada <laughs> yani neyin ne olup olmadığını görmüş oluruz diye düşünüyoruz. Ben telefonla ilgili genel kullanıcı deneyimi, işte teknik özellikler beş bin iki yüz altmış miliamper pil gücü var. otuz wattlık hızlı şarj desteğimiz var arkadaşlar. Ön kameradan bahsettik mi tam hatırlamıyorum ama ön kamerayla da şöyle söyleyelim. on altı megapiksel bir ön kameramız var. f iki nokta sıfır diyafram değerine sahip. Birçok Çin telefonunda aslında bu, e, kamerayı da gördük. Nasıl bir performansı var? Yaptığımız zaten testte bunların hepsini göreceksiniz. Benim telefonun genel kullanıcı deneyimiyle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Özellikleriyle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Kısaca bir tasarımını sizlere telefonu göstereyim. Daha sonra arayüzünü biraz anlatalım. Arayüzünü gerçi anlatmaya çalışsak herhalde bir, bir saat falan bu telefonun arayüzünü anlatmaya de, anlatabiliriz diye düşünüyorum ama en azından yüz tanımaydı, parmak izi okuma sensörüydü falan filan bunları da gösteririz. Bazı detaylar var telefonla ilgili, bunları da anlatırız. Şimdi ne yapalım? Hadi gelin hep beraber telefon tasarımına yakından bakalım. Telefon tasarımına genellikle arkadan başlıyorum ama ben bu telefon tasarımına önden başlayacağım. Çünkü baktığınız zaman bu Edge ekranları, yan taraftaki bu Edge ekranlarla hakikaten sanki telefon bir amiral gemisi telefonmuş gibi hissiyat bırakıyor. Çok ama çok beğendiğimi söylemem lazım. Telefon bence bu noktada tasarımsal anlamda muhteşem bir işe imza atmış. İşte amiral gemisi bir telefondan çok da fazla farkının olmadığını bu telefonda görebiliyoruz. E, B Infinity U ekran var ki bana sorarsanız herhalde bu telefonla ilgili benim yapacağım naçizane eleştirilerden bir tanesi şu Infinity U ekranın biraz fazla kalın bir halde olması. Baktığınız zaman gerçekten çok fazla bir siyah çerçeve var burada. Bunun mutlaka mutlaka düzeltilmesi gereken bir tasarımsal e, durum olduğunu söyleyebiliriz. Telefon baktığınız zaman üst taraftaki çerçevenin de yeterli, alt taraftaki çerçevenin de yeterli bir performansla sahip olduğunu görüyoruz. Yani kendi fiyat segmentine göre bence tasarımsal anlamda çok ama çok başarılı bir işe imza attığını görüyoruz. Telefonun hemen şöyle yapalım. Yan tarafında ses açma kapama butonlarını ve e, güç tuşunu burada konuşlandığını görüyoruz. Basma hissiyatı falan filan da yeterli arkadaşlar. Yan, bu tarafta ise herhangi bir detayla karşı karşıya değiliz. Telefonun üst tarafında tabii ki bir adet gürültü engelleyici mikrofon ve birçok insanın bunu kullanıp kullanmayacağını bilemiyorum ama burada bir de arkadaşlar kızılötesi ışın var ama biliyorsunuz Çinliler bu işi çok ama çok seviyorlar. Alt tarafta ise bir adet arkadaşlar hoparlör var. Bu telefonda herhalde eleştirilerden bir tanesi stereo hoparlör olmamasını eleştirebiliriz. Mikrofon var, tip C girişimiz var ve üç nokta beş metre kulak girişimizi de burada bulabiliyoruz. Sim kart yuvamız da arkadaşlar yine telefonun sağında ses açma kapama butonlarının hemen alt tarafına konuşlandığını görüyoruz. Genel anlamda tasarımla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Hemen arka tarafa geçelim. Genellikle dediğim gibi arka tarafa biraz e, önceden başlıyorduk ama burada E, önden bahsetmek isterim. Şimdi burada çok fazla parmak izini bırakan bir arka tarafta yapı var ama ben bu telefonun özellikle birçok insanın kutu içinden çıkan bu aparatla kullanacağından, bu kılıfla kullanacağından adım kadar da eminim. Bana sorarsanız telefonda çok enteresan bir detay var. Tabii ki arkada dörtlü bir kamera yapısı var. Bu dörtlü kameradan bahsedelim. Şu altmış dört megapiksel kamera arkadaşlar şu üçüncü. Yani alttan üçüncü e, kamera. Özür dilerim, üstten üçüncü kamera. Tabii ki altmış dört megapiksel kamera. Üst tarafında beş megapiksel bokeh efektine sahip bir kamera var ama ne kadar bokeh efektine sahip değil. Bunu önümüzdeki günlerde belki gösterebiliriz size. Üst tarafta sekiz megapiksel geniş açı sensörümüz var. Bu aynı şekilde e, Realme telefonlarda da böyle bir şey var. Yani bu sanki ana kamera buymuş gibi hissiyat, hissiyat bırakılıyor. Üst tarafta böyle bir şey, çerçeve yapılmış mesela. Burada gümüş renginde bir çerçeve var. Nikelajlı bir e, çerçeve yapısı var. Ana kamerayı sanki insanlar bu zannediyor ama geniş açının bu olduğunu söyleyelim ve iki megapikselde makro kameramızın hemen alt tarafta olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bu telefonda farkındaysanız çok enteresan bir şey var. Şimdi iki tane burada flash ışığı var. Yani normalde ben bugüne kadar iki tane flash ışığı hiç görmemiştim. Şimdi bu iki tane flash ışığı nasıl çalışıyor derseniz hemen şöyle göstereyim size. Kamerayı açalım. Şu anda mesela e, hatta fotoğrafa gelelim. Mesela şu anda flash'ta bir fotoğraf çekelim, tamam mı? Evet, flash ışığı alttaki flash ışığı çalışıyor. Peki şöyle yapalım. Flash ışığını çalıştır, flash'ı çalıştıralım, hatta şöyle yaparsak daha olacak. Flash ışığını çalıştırdığımız zaman da alttaki flash ışığı çalışıyor. Fakat arkadaşlar çok enteresandır. Eğer portre moduna girip ışığı açarsak üstteki çalışıyor. Yani bunun hani sebebi ne bilmiyorum. Yani bunun sebebini bana birisi açıklayabilir mi bilemiyorum ama dediğim gibi şu anda üstteki çalışıyor, alttaki çalışmıyor. Yani böyle enteresan bir durumla karşı karşıyayız. Yani ama ben dediğim gibi çok fazla anlamadım. Yani bokeh modunda üstteki flash çalışırken diğer tüm her modda ve hatta normalde el fenerini açtığımız zaman da alttaki çift ton L E D flash'ın çalıştığını net bir şekilde görebiliyoruz. Ama üst tarafta da bir tane enteresan bir e, burada şey konduğunu görüyoruz. Yani portre modu için sadece bir e, flash konduğunu görüyoruz. Belki birçok insan diyecek ki abi hani portre modu şudur budur falan filan, hani burada bokeh kamerasını engellemesin diye yapılmış olabilir, tam bokeh kamerasının yanında falan filan diye. Ama hiç alakası yok çünkü portre modunu arkadaşlar ana kamera çekiyor. Yani ana kamerayla çektiğiniz bir şey. Zaten dediğim gibi bunu kapattığınız zaman da hiçbir şey olmadığını önümüzdeki günlerde size gösterebilirim. Bu noktada söyleyeceğim şeyler bu kadar. Telefonun tasarımı hakikaten çok güzel görünüyor. Yani bu Midnight Black diye geçen bir e, renk. Sanki böyle bir hafiften mavilik, hafiften böyle bir küllü grilik. Yani çok ama çok güzel görünüyor. Tek dediğim gibi problemi çok fazla parmak izi bırakıyor arkadaşlar arka tarafta. Hatta telefonu şu an sildim arkadaşlar. Yani bu şekilde görünüyor telefonun arkası. Çok ama çok güzel görünüyor. Gerçekten çok güzel görünüyor. Yani bu rengi de eğer almayı düşünüyorsanız en ufak bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum arkadaşlar. Benim telefonun genel tasarımla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Hadi gelin kısaca biraz arayüzünden bahsedelim. Telefonun arayüzüne geçiş yapalım. Hakikaten telefonun arayüzünü aslında anlatmaya çalışsak sanıyorum bir saat falan bir video çekmemiz gerekebilir. Hatta belki daha bile fazla.
Çok gelişmiş bir arayüzü var Xiaomi'nin, ne derseniz deyin. Xiaomi bence en doğru yaptığı şeylerden bir tanesi kesinlikle ama kesinlikle kendi arayüzü arkadaşlar. Tabii kendi arayüzünden bahsediyoruz madem, bir e, neyden bahsedelim? Yüz tanımı nasıl çalışıyor buna bakalım. Evet. Hatta bir daha basalım. Gördüğünüz gibi gayet net. Gayet iyi bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir problem kesinlikle ama kesinlikle yok. Şöyle söyleyelim, e, maskeyle de tanıyor, gözlükle de tanıyor arkadaşlar. Maskeyle tanıya, tanımayan birçok telefon var ama bu noktada maskeyle falan problem yaşamayacağınızı net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. E, maskeyle de telefonun ekranının açıldığını söyleyelim. Bu da bence bir alım kriterlerinden bir tanesi herhalde son dönemde. Parmak izi nasıl çalışıyor ekrandan, bunu hep beraber gösterelim. Evet, şu anda hatta şöyle şey yaparsak, şöyle bir şunu da kapatırsak en azından e, yüzde de olmadığını anlayabiliriz. Çünkü bazı insanlar abi hani yüzden mi tanıyor diyecekler ama kesinlikle öyle bir şey yok. Evet. Yani şu anda mesela parmak izi okuma sensörü hop, gayet net, gayet hızlı bir şekilde çalıştığını görebiliyoruz. Arayüzle ilgili benim e, bu tarafta parmak izi okuma sensörü tarafında da ya da yüz tanımada da herhangi bir problem yaşamadığımı çok net söyleyeyim arkadaşlar. Bu şekilde yaptığımız zaman, pardon şu şekilde yaptığımız zaman tabii ki burada bir e, menü açılıyor. Bu menüye baktığımız zaman duvar kağıdını değiştirebiliyoruz. İşte burada widgetlar var, e, ayarlar var arkadaşlar. Ayarlara girip buradaki ekran ana düzeni dört çarpı altı mı beş çarpı altı mı olarak kullanabiliyoruz. İstediğiniz gibi düzenleme imkanına sahipsiniz. Mesela atıyorum burada bu e, bir uygulamayı tutup ekranlar, e, sayfalar arasında rahat bir şekilde gezdirebiliyoruz arkadaşlar. Hangi sayfayı istiyorsak bunu koyma imkanına sahibiz. Hakikaten bu noktada çok başarılı ve çok kolay insanların kullanabileceği bir arayüze sahip olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bir ayarlar menüsüne girelim. Şimdi burada bir güncelleme mevcut. Bu güncelleme ile ilgili de aslında şunu söylemek lazım. Şimdi telefon hakkında girdiğimiz zaman görüyorsunuz burada güvenlik güncellemesi arkadaşlar. En son yirmi iki bin yirmi sıfır dört sıfır bir'de almış. Yani Mart, pardon Nisan ayında, bir Nisan'da bu güvenlik güncellemesini almış. Şimdi sistem güncellemeye girdiğim zaman bir güncelleme gelmiş. Yine bir güncelleme olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu güncelleme ile birlikte bunu yükleyelim. Bakalım güvenlik güncellemesi değişecek mi, değişmeyecek mi? Ben bunu çok fazla merak ettim. Sanıyorum dün geldi zaten güncelleme. Hep beraber güncellemeyi indirelim. Bakalım daha sonraki bu Android güvenlik güncellemesi sürümü değişecek mi? Evet, telefonumuz güncellendi. Hemen buradan güncellemeye bakalım. Gerçekten de burada bir değişiklik var mı? Çok fazla merak ediyorum. Evet, burada güvenlik yaması güncellenmiş ve Haziran güvenlik güncellemesi de şu an bizlere sunulmuş. Belki Temmuz ayındayız. Temmuz ayının şu anda ortalarındayız ama e, Haziran güvenlik güncellemesinin de bu telefona verildiğini görüyoruz. Yani o Mart'taki güvenlik güncellemesi de artık değişiyor. Gerçekten de burada e, firmayı tebrik etmek lazım. Yani güvenlik güncellemelerini de bize sunmaya en azından bu anlamda devam ediyor. Burada şimdi telefonu dediğim gibi gerçekten de hani anlatmaya çalışsak yani saatler sürecek bir Arayüz performansı var arkadaşlar. Burada her zaman açık ekran, kilit ekranı diyor. Yani bu Always on Display özelliği denilen bu özelliği buradan kullanabiliyorsunuz. Buradan dilediğiniz şekildeki stillerle bunu kendiniz özelleştirmeye mümkünatı var. Burada baktığınız zaman işte birçok burada seçenek var. Bunları dediğim gibi kullanabiliyorsunuz. Bunları hatta e, metin rengini ayarlayabiliyorsunuz. Pil durumu göster, bildirimleri göster diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyelim, biraz bu hani Applevari bir <laughs> yani sanki böyle biraz Applevari bir hissiyat bırakıyor ama ne derseniz deyin arkadaşlar, kesinlikle ama kesinlikle yani Xiaomi taraftarları, Xiaomi kullanıcılarının beğendiği bir performans arkadaşlar burada. Bunu da e, Always on Display özelliğini buradan kullanıyoruz. Ekrana girelim. Ekranda arkadaşlar burada karanlık modun hangi saatler arasında kullanabileceğinizle ilgili zamanlama boyutu var arkadaşlar. Tabii ki burada okuma modu var. E işte okuma modunda isterseniz tabii gözünüz yorulmasın diye kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Çentik V R, e, özür dilerim, cihaz V R modundayken şöyle çalışsın, böyle çalışsın seçeneği var. Çentikle ilgili arkadaşlar şu üstteki çentiğin, e, çentiği gizleme ya da gizlememe imkanına da buradan sahipsiniz. Hakikaten birçok seçenek bizlere sunulmuş. Pil göstergesinin nasıl gösterilmesi gerektiğini grafiksel yüzdelik simge içinde ya da yüzdelik simge dışında gibi oraya kadar özelleştirme imkanı sunabildiğiniz. Apple kullanıcıları bu noktada yersen kafayı yiyecektir. Onlar böyle bildirimi aşağı çekince görebiliyorlar falan. <laughs> Ya Allah'ım ya. Gerçekten ya. Yani e, çok fazla şey sunulmuş arkadaşlar. Yani bunları anlatsak herhalde böyle saatlerce anlatabileceğimiz bir şey. Burada tabii ki baktığınız zaman yani birçok e, Xiaomi kullanıcısının hoşuna giden bir seçenek var. Burada tabii ki bu temalar. Temaları işte istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Çok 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 fazla seçenek var arkadaşlar. Bu temalardan istediğinizi kullanıp kurma e, ve simgeleri de özelleştirme imkanına sahipsiniz. Benim telefonun arayüzünü anlatmaya çalışsam arkadaşlar dediğim gibi saatlerce belki anlatabileceğimiz bir arayüz performansı bu telefonda var. Benim telefonla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yani bu telefonu almayı düşünen birisi varsa kesinlikle ama kesinlikle gönül rahatlığıyla bu telefonu alabilir. Benim şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Kamera incelemesini bu telefonun ayrı bir video ile sizlerle paylaşacağım. Çünkü dediğim gibi bunu daha fazla uzatmak istemiyorum. Sizleri seviyorum. Yeni videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın. Bay bay.